Evet arkadaşlar, şimdi mozaik pasta yapacağım. Mozaik pasta için bir paket margarinimi bir tavada eritiyorum. Bir paket margarinimi eritiyorum. Ve üzerine bir su bardağı kadar şeker koyacağım. O erirken ben de üç paket petibör bisküvimi parçalara ayıracağım. Kıracağım. Böyle küçük küçük parçalara ayırıyorsunuz. Bir paketimiz bitti.
İkinci paketimiz de bitti. Ve üçüncü paketimiz de bitti. Dolu dolu. Bisküvilerimizi kırdık. Petibör bisküvilerimiz. Şu. Evet, yağımız eridi. Ve bir su bardağı şekerimizi ilave ettik. Arkadaşlar. Karıştırarak pişiriyorum. Evet, şimdi içerisine bir yumurta kıracağım. Bir yumurtamı kırdım. Hiçbir şekilde çiğ yumurta kokusu gelmiyor. Zaten yumurta da pişiyor. Gördüğünüz gibi. Gayet güzel şekerimiz eridi. Yumurtamız pişti. İçinde yağımızın içinde tabii ki de böyle çok güzel bir mozaik pasta oluyor.
Ben senelerdir bu tarifle mozaik pastamı yapıyorum. Ve de gerçekten çok beğeniliyor yani. Senelerdir, senelerdir. Gayet güzel bir sos elde ettik. Ve şimdi bunu bisküvimizin içerisine katacağız. Sıcak sıcak katacağız. Ve bisküviyi karıştıracağız. Sonra aynı bu kaba bir su bardağı kadar süt ekleyeceğim. Ve ılı, ılıyacak yani biraz ılıtacağım. Sonra tekrardan kırılmış olan bisküvilerimi içine koyacağım. Şöyle ilave ediyorum. Şimdi bunu biraz karıştıralım. Her yerine gelecek kakaolu sos. Şimdi bir su bardağı süt, bir su bardağı süt ilave edeceğim. Ve ılıyana kadar ılık bir süt olacak yani.
Ve sütümü de ilave ediyorum. Şimdi karıştıracağım. Ve kek kalıbında yapacağım ben mozaik pastamı bu sefer. Kek kalıbında mozaik pastamı yapacağım. Buzluğuma koyacağım. Şimdi kek kalıbımın dibine buzdolabı poşeti koyacağım. Ve üzerine mozaik pastamı koyacağım. Daha sonra onu buzdolabın, buzlukta bir iki saat bekleteceğim. Bu şekil kalıbımın dibine buzdolabı poşetiyle kapladım. Ve üzerine mozaik pastamı ilave ediyorum. Hemen şekil verip daha sonra buzdolabına, buzluğa atacağım. İnşallah güzel olacak. Evet arkadaşlar, bu şekil yaydım onu kek kalıbına. Şöyle gösteriyorum. Şimdi üzerine poşetle kaplayacağım yine buzluğun poşetiyle ve buzluğa koyacağım. Bu şekil kek kalıbı halinde çıkacak. Kalıp halinde inşallah çıkacak. Umut ediyorum. Evet, kestik arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmuyoruz. Kesinlikle unutmuyoruz yani. Görüşmek üzere.